Herkese merhabalar. Değerli izleyicilerimiz, E N G Kalem kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Twsbi markasına ait olan Precision mekanik uçlu kalemin incelemesini yapacağız. Web sitemiz e n g kalem nokta com üzerinden Twsbi marka mekanik uçlu kalemleri inceleyebilir ve satın alabilirsiniz. Şimdi gelin hep birlikte incelememize başlayalım. Ee, Twsbi Precision e, bu şekilde bir kutuda sunulan mekanik uçlu kalem serisi. Güzel kalemleri var. Şöyle bir kartonu şöyle kenara bırakalım. Ve bizi burada bir plastik kutuyla tekrardan karşılıyor. Twsbi logosunu buraya da koymuşlar. Buraya da aynı şekilde koymuşlar. Şöyle şuradan bastırarak açacağız. Ve kalem içerisinde hem sünger var. Süngerin içerisinde oturtulmuş işte yedek silgisi ve yedek ucuyla beraber gönderilen bir seri. Şu şekilde kaleme ait olan bir yedek uç. Sonra içerisinden şunu çıkartalım. İçerisinden üç adet bayağı da uzun, yaklaşık bir dört santim civarında üç adet silgi ile beraber geliyor. Kalemimiz de bu şekilde bir yuvaya oturtuyor. Kalemimiz bu değerli izleyicilerimiz. Şöyle bir tur attırıp göstermek istiyorum kalemi sizlere. Twsbi Precision bu fix pipe modeli. Bir de bunların retractable pipe olanı var. Onlar da şuradan içeriye giren bir uç sistemine sahip. Yani iğne uç kısmı içeriye geçiyor. Bu şekilde bir mekanik uçlu kalem. Bütünüyle bir metal gövdeye sahip. Aynı zamanda iç mekanizması ve borusu da dahil olmak üzere metal. Ya tamamen metal construction diyorlar buna. Bu tarz bir şeyden üretilmiş. Yani şuradaki kısım dahi sökülmüyor. Bu yönüyle baktığımız zaman oldukça başarılı bir mekanik uçlu kalem. Sağlam ve işlevsel bir klips. Ee, onun dışında altıgen bir gövdeye sahip şu üst kısım. Ve güzel bir hatlara sahip. Şuradaki tatlı geçişler elinizi yormayacak kadar güzel. Kalem yaklaşık olarak yirmi beş ila yirmi sekiz gram arasında bir ağırlığa sahip, yanlış hatırlamıyorsam eğer. Ve dengeli bir kalem. Şuradaki e, knurling kısmı, yani tutma kısmı diğer kalemlere nazaran farklı bir yapıda yapılmış. Bu da elinizi rahatsız etmeyecek düzeyde, yani uzun zaman da kullansanız bu elinizi yormayacak kadar ve e, ne derler, şuradaki kısım rahatsız etmeyecek kadar güzel yapılmış. Dengeli bir mekanik uçlu kalem. Şöyle arkasını bir çekelim.
Şöyle kameradan çekemedim. Şöyle burayı çıkarttıktan sonra şöyle upuzun bir silgiyle bizi karşılıyor Twsbi Precision. Bu silgi eğer kalemin arkasındaki silgiyi kullanan biriyseniz oldukça işlevsel. Şöyle silgi mesela bitti, tükendi. Şuradan biraz yukarı kaldırıyoruz. İşte böyle tıpkı cımbız mekanizması gibi çalışan bir sisteme sahip. Bu şekilde bir e, silgiye sahip bir mekanik uçlu kalem. Tam oturtamadık onu. Şöyle. Hı. Hı. Silgi böyle buraya kadar oturması lazım. Kalemin kapağını da kapattık. Kalemin kapağının arkasında bir e, boşluk var. Yani silgi bittiği zaman içine fazladan uç koyarsanız muhtemelen düşecektir. Buna dikkat etmenizi tavsiye ediyoruz. Bu şekilde bir borun içerisinde üç adet silgi ile beraber gönderiliyor. Yani silgi ihtiyacını karşılayacak bir set halinde gönderiliyor açıkçası. Ve kalem aynı zamanda T W S Bi'nin sunmuş olduğu kendi e, markasını diyelim hatta. Yedek uçlarıyla beraber geliyor. Yanlış olmasın H B olması lazım bu uçlar. İçerisinde de H B dereceli uçla beraber geliyor. Şurada Twsbi Precision sıfır yedi diyor. sıfır beş ve sıfır yedi fix pipe var. Bunun aynı zamanda bu matte silver geçe, olarak geçen bir seri. Bir de bunun e, mat siyah olan rengi var. O da aynı şekilde fix pipe ve retractable pipe olarak geçiyor. Kalemin ucunu şuradan açabiliyorsunuz. Şuradan bir deneyelim açılmasını. Kamera arkasında yapacağım yine. Vallahi e, sıkı galiba açılmadı. E, yani web sitemizden de ya da internette de kolaylıkla içerisi mekanizmasını gösterebilecek bir e, şey görsel bulabilirsiniz. Şu an kameradan kaynaklı açamadım. Videoda çok uzun olsun istemiyorum. Bu şekilde bir tutuşa sahip. Rotring altı yüze benzerliği çok fazla. Yani şöyle bakınca aslında tasarım olarak baktığımız zaman benzer yanları mevcut. Ama Rotring altı yüzün şuradaki tutma kısmı bundan daha farklı. Yani bunun e, girintili kısmı biraz daha e, ince dişlere sahip. Bu biraz daha kalın ve daha yuvarlatılmış hatlara sahip. Bu biraz daha üçgenimsi gibi düşün. Bunun ele oturuşu çok çok daha iyi. Ama uzun yazılarda böyle aşırı da sıkıyorsanız elinizde böyle iz bırakabilir, rahatsız edebilir veya çabuk kirlenebilir. Bu da aynı şekilde kirlenir. Ee, belki çok çok sıkarsanız rahatsız eder ama genel olarak bunun tutuşu daha rahat ve konforlu.
Dediğim gibi hangi kalem sizin için daha uygun ve ekonomikse, aynı zamanda tutuş ve kullanım bakımından iyi ise onu tercih edebilirsiniz. Bu da mesela fix pipe, bu da fix pipe. İşte bu kalemde hani fark etmeden yer, elinizden düşürdüğünüz zaman iğne ucu çok çabuk zarar görecektir. Bu kalemde de aynı şekilde iğne ucu düştüğü zaman ezilme ihtimali çok daha yüksek. Teknik çizim çalışmaları için ideal. Neden? E, şuradaki borunun sabit olması, aynı zamanda şuradaki e, koninin biraz daha geride kalması görüş açınızı etkilemeyecek düzeyde ve böylelikle çizim çalışmalarınızda rahatlıkla uç kısımda yaptığınız işlemleri görebiliyorsunuz. Bu yönüyle güzel. Bütünüyle metal olduğundan bahsettik. Klipsi de aynı şekilde. Klipsin üzerinde de şurada bir logosu var. Güzel bir mekanik uçlu kalem. Uç e, çıkarması standart seviyede. Şöyle her basımda ideal bir uç çıkaran mekanizma. Mekanizma sesi tatlı sert. Güzel de bir sesi var. Şurada bir yazım denemesi de yapalım. Tek bir basım. Yani teknik çalışmalar için güzel bir e, uçlu kalem. Aynı zamanda günlük yazılar için de tercih edilebilir. Gayet başarılı. Nasıl yazılıyordu unuttum yani. T W S B şöyle Twsbi Precision mekanik kalem. Bu Fix Pipe serisi Twsbi Precision. Retractable olursa şuradaki iğne kısmı içerisine girebiliyordu. Bu Fix Pipe. Gayet başarılı. Yani şu iki kalemle de yazınca aslında yani aynı konfor ve rahatlığı size sunuyor. İşte mesela bu Rotring Rotring altı yüz Twsbi Precision. Gayet başarılı bir mekanik uçlu kalem. Şöyle bir daha gösterelim kalemimizi. Bu şekilde bir mekanik uçlu kalem. Güzel yanı böyle yedek silgisi ve ucuyla birlikte gönderilmesi baktığımız zaman. Keyifli bir mekanik uçlu kalem. Uzun yıllar rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hem iç mekanizmasının metal olması hem de dış mekanizması metal olmasıyla tercih edilebilir kalemler arasında. E, keyifli bir uçlu kalem.
E, bu videomuzun biraz daha kısa olmasını planladık. E, sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.